bin yedi yüz sekiz yılında İspanyol Veraset Savaşları sırasında batırılan hazine dolu gemiyi kurtarma çalışmaları başlıyor. Kolombiya hükümeti bin yedi yüz sekizde batan İspanyol kalyonu San Jose'yi içindeki beş yüz yetmiş milyar T L değerindeki hazineyle birlikte kurtarmayı planladıklarını açıkladı. İspanyol kalyonu San Jose, sekiz Haziran bin yedi yüz sekizde İspanyol Veraset Savaşı'nda İngiliz donanması tarafından Kolombiya'nın Cartagena limanı açıklarında batırılmıştı. bin altı yüz doksan sekiz yılında inşa edilen gemi, İspanya'nın hazine filosunun amiral gemisiydi. Savaş sırasında batan gemiyle birlikte yaklaşık iki yüz ton altın, gümüş ve zümrütün okyanusun derinliklerine battığı tahmin ediliyor. Uzun süredir gemiyi arayan Kolombiya hükümeti Karayip Denizi'nin dibinde gemiyi bulduğunu açıkladı. Hükümet şimdi geminin enkazını kurtarmak için çalışma başlatacak. Çalışmaların iki bin yirmi altıdan önce tamamlanması hedefleniyor. Gemideki hazineden Kolombiya ile birlikte İspanya, Bolivya ve A B D'li bir şirket hak iddia ediyor.